Ben eve geldim. Hızlıca plaj çantamı hazırladım. Plaj halısı, bu deniz yatağı, bir tane havlu, Aras'ın şu ıvır zıvırları. Su alacağım. Buzlu daha doğrusu su alacağım. Yanıma birazcık nakit aldım. Cüzdanımı falan almadım. İçecek alacağız plajda. Markete uğrarız.
Gelir misin?
Teşekkür. Yavaş yavaş anneciğim patlatırsın. Şunu da yavaşça onun üstüne koy. Flaş niye yanıyor? Heh.
Karanlık ya ortam.
Ev bayağı dağınık. Sabahtan zaten dağınık bırakmıştım. Şu Nazo şeyi almak istiyorum ben. Bunu çünkü bir soğuk su alıp içine karıştırıp portakal suyu gibi.
Anne gelir misin?
Bir de buz su aldım bir tane. Denize hemen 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 denize gidiyoruz. Atacağım kendimi tuzlu suya. Bu sıcakta var ya, serin sulardan başka bir şey kâr etmiyor.
Sen de doğru söylüyorsun. Bugün ben hem keşke denizde olsaydım. Bir yüzerdim bir saat.
Değil mi? Çok sıcak.
Deniz değil, havuz havuz.
Ha, ama yok, ben havuz seviyorum. Aras herkesin girdiği şey tamam aktarım oluyor ama su. Haydi bakalım gidiyoruz.
İçinde balık da yok. Çok rahat.
Hemen bikinimi giydim.
Taş da yok.
Aras da şortunu giydi.
Çok güzel. Taş da. Anne şunu bağla. Bağla.
Başka bir şey almayacağım. Şezlong zaten kiralamıyoruz.
Şu kablo ne işe yarıyor anne?
Hayır şimdi değil. Şimdi bir şey takma, şartel atar.
Dur bekle, bekle. Dur bekle.
Bak klimayı geri kapatmışsın.
Kapatmadım ki.
Bak şartel atmışsın, onu takmışsın oraya, gördün mü?
Yok, takmadım ki.
Şarteli attırmışsın diyorum ki böyle şeyleri sokma oğlum diyorum.
Hayır. Bak anne bak. Bu televizyon kumandası şeyi. Ben hiçbir şey yapmadım. Bunu sadece takmadım da.
17'ye getireyim.
Sadece öyle koydum şunu tabii.
Biz gelene kadar ev soğusun. Tamam anneciğim çok konuşuyorsun. Hadi şapka al kafana gidelim. Of. Geçen seneden yazlık terliklerimi yıkamış kaldırmıştım. Onları buldum. Aras bu odanın dağınıklığını ben kabul etmiyorum. Ben daha dün burada senin odanda temizlik düzen yaptım.
Anne bu için o televizyon.
Kafasına bir tane şapka al bakalım. Hadi gidiyoruz. Pamuklu beyaz tişörtünü giydirdim. Şurayı kapatalım ki salon soğusun yeter. Çok bunaldım. Çok hemen kaçıyorum.
Şu ne işe yarıyor? Merak.
Anneciğim lütfen. 7'ye çeyrek var. Ve hala 40 derece dışarısı. İkimiz de beyaz olmuşuz tatlış. Babasına sabah teklif ettim. Benim programım sabahtan belliydi denize gideceğim aslında. Çünkü dün izin günümdü ve denize gidemedim. Bu hafta doğrusu denize de gitmedik. Yusuf'a dedim ki yarın 6'dan sonra... Ne oldu şimdi buna? Heh. Aman lütfen sana bir şey olmasın. Tek aracımız şu anda sensin. Motorumla ilgili gelişmeler var. Allah Allah. Neden gaz almıyor?
Anne bu neden bu kadar yavaş?
Bir anda gazı bırakıyor, düşüyor, gazı düşüyor. Ay, emanet mal başkasına hep patlar ya başkasının elinde. Aman inşallah başına bir şey gelmesin de hiç istemem. Dünya para şu anda her şey. Benim motorun hem beyni hem motoru değişmek zorunda kaldı. Yeniden söylediğimiz akıllı beyin uymadı. 5500 lira bugün ödeme yaptım sadece malzemeye. Malzemeyi sipariş verdi. Bir haftaya kadar motor elimde olacak ve bir hafta yine motorsuzum. Tatsız bir gelişme tabii ki. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani umudu kestim artık. Motorcu her aradığında seviniyordum, heyecanlanıyordum. Artık anlıyorum. Ya bir masraf çıktı. Ama hata bende 9 ay, belki de bir yıl oluyor herhalde ya. Geçen sene Temmuz Ağustos aylarında almıştık motoru, bir yılı doldurduk ve hiç bakıma göndermedik. Onların periyodik bakımları oluyor belli bir kilometrede. Biz evet kötü kullanmadık, temiz kullandım motoru ama yağmurda çok kaldı bu kış. Onun dışında işte ilk aldığımız aylarda çok fazla kilometre yaptık. Kemere git gel, her gün kemere gidip geliyorduk. Orası da yani git gel 20 kilometre, içeride dolaş 30 kilometre, beynini çok yorduk. Onu da kabul ediyorum. Yani ama yine de motorun markası olaraktan motorcu dedi ki birçok kez elime bu şekilde motor geldi ve bu marka hep şikayetçiler, bir daha tercih etmeyin bunu dedi. RKS Optimus bu arada benim motor, 3 tekerlekli. Küba motordan aldım. Sizin de aklınızda bulunsun. Motor falan alacak olursanız tercihinizi kesinlikle Kral'dan ya da Aurora'dan yana yapın. Onlar güzel sağlam motorlar. Durum bundan ibaret. Tatsız bir konu. Sabah yürüyerek gittik. Bugün de dönerken ki ben tabii bu annemin motoruyla geldim ama herhalde akşama Yusuf'u alırım ben. Arar beni.
Babaannem bana söyledi.
Neyi?
Çünkü anne dedem motor almış ya, kullanmış ya.
Evet, deden de motor şu anda.
Siz de yürüyerek.
Evet aşkım, yürüyerek yarım saate yürüdük o sıcakta. Neyse, sağlık olsun. Cana gelmesin, yapacak bir şey yok. Bizim mahallenin tayfası bu sıcakta maçtan geliyorlar. Bu sıcakta sabahtan beri maç yapıyorlar. Şurada parkta. O şahane, her yere gölge gelmiş.
Evet, sıcak geldi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Anne ne şahanesi, alta baksana.
Gölge gelmiş her yere, çok güzel.
Hayır, bir de altta konacağız biz.
Kalabalık bayağı. Evet, biz hemen denize sıfır gölgeye uzanacağız.
Ama yine de annem direkt dalacakmış, değil mi?
Evet, hemen denize gireceğim ben. Ben bütün gündür bunun hayaliyle yaşıyorum. Şunun tatlılığına maşallah sana. Ay.
Hem ben babam bana söz vermişti.
İyi ki deniz var yakınımızda.
Benim PlayStation'ı yapacaktı, yapmadı.
Gene taktım PlayStation'ı oğlum.
Ha?
Taktın mı takıyorsun? Baban ne dedi? Arızalı yaptıracağım dedi. Onun da artık babana soracaksın tatlım. Ben ne yapayım?
Yaptıracağım dedi, yaptırmadı.
E tamam, onu babana sor bir tane.
Sözünü tutmadı.
Of.
Bir gün söylediyse yapar.
Oy oy. İçecek falan aldım. Çanta bayağı ağır oldu. Meyve aldım. Litrelik iced tea aldım. Cips aldım. Gösteririm şimdi size. Tatlım gel beni takip et oğlum. Ben gözüme kestirdim nerede dinleneceğimi. Vallahi girdim birazcık yüzdüm. Normalde bu sezonda en fazla suda kaldığım gün bugündü. Güneş şu tarafa şu tarafa doğru artık gidiyor. Yerimiz çok güzel. Şimdi iki tane elma aldım. Şöyle kırmızı erikten aldım ama bunları yıkamak için su lazım. Su. Difrizde suyum vardı. Şu cips, temiz tuzlu cips. Seviyorum ben bunu. Bir de arası litrelik ice aldım, şeftali. Burada atıştırırız. Keyif yapacağım vallahi 8'e, 9'a, 10'a, 10, 10 abartmayayım da. Saat 9'a kadar hiç çıkmayı düşünmüyorum. Eve gitmeyi düşünmüyorum. Belki giderken Yusuf'a uğrarız, onu da alır öyle geçeriz eve. Evet, güzel güzel program. Bence de öyle yapalım. Şahane bir gün batımından sonra güneşi batırdık. Saat 8 civarı olması lazım. Aras Kuzu arkada.
Anne.
Şarjımız da var. Ben bugün şarjı takmıştım. Dedim ki birinci viteste yavaş yavaş şu sahil boyunca.
Anne niye yavaş gidiyorsun?
Anneciğim motoru yormak istemiyorum oğlum. Bizim başımıza gelen kırmızı motorumuzun başına gelen olaydan sonra anneannenin motoruna iyi bakmak istiyorum. Şu piknik...
Bunda biz anca şu minibüse kadar gideriz anne.
Ya tamam anneciğim, acelemiz yok. Babana gideceğiz buradan sonra, onu alıp eve geçeceğiz zaten. Şu piknik alanının tıkı tıka tıkınca hıç doluluğunu görüyor musunuz? Vallahi harika. İnsanlar tatilini yapsın, dinlensin. Ben seviniyorum. Hele yurdum insanı yapsın, daha da seviniyorum. Yalan yok. Şimdi biz bu kampinglerin olduğu yerden geçiyoruz. Bu karavanların falan olduğu yerden geçiyoruz. Mangalını yakan mı dersiniz? Karşıdan arabalar geliyordu. Hem çekim yapıp hem de size, neyse müsait bir yerde gene açarım. Biliyor musun bu motor? Evet, Max Royal Oteli'nin personel lojmanları.
Kaç yıldızlı maksimum? Kaç?
7 yıldızlı aşkım. Turizm Bakanlığı'na ait.
Kaç TL?
Düşünsenize personel lojmanı bile otel, birçok lüks otelden, 5 yıldızlı otelden daha lüks.
Anne peki kaç TL bir günlüğü bir kişi?
Çalışanları kalıyor burada. Efendim canım. Anneciğim Nisan ayında 27.000 TL'ydi kişi başı bir geceliği. Şimdi 37.000 40.000 TL'dir geceliği kişi başı.
Peki anne.
Burada bir gece bir gün bir gün
Daha önce burada tur yapmıştık sizinle. Efendim anneciğim. Bir gün 40 TL, 40 bin TL oğlum.
hayır, bir gün
Kiriş'te bu arada. Şu karşı tarafta hemen otel.
bir kişi kalmak bir gün orada.
Bir kişi kalmak bir gün orada 40 bin 50 bin TL anneciğim. Evet. Böyle piknik ve oturma yerleri de var. Kamelyalar. Böyle çalışanlar falan, işten çıkanlar oturuyor böyle. Yürüyüş yapan var, spor yapan var. Şu tarafta kalan villalardaki yaşayanların çocukları geliyor. İşte ileride park var çünkü. Kemer Belediyesi'nin bu sene yaptığı birinci yılı bu bisiklet yolları, bu parklar, yürüyüş yolları. Şu tarafta da Aras'ın ana sınıfına geldiği okul var. Çok rüzgar var, evde görüşürüz. Motoru bulmuşken dönüşte BİM'e uğradık. Evin birkaç eksiğini alalım. Yoğurt moğurt hiçbir şey yok evde.
Ama senin altın üşüyor mu?
Evet anneciğim, ıslak olduğu için üşüyor. Sen de üşüdün değil mi?
Öyle bir üşüyorum ki altın öyle bir üşüyor ki.
Şortun ıslak çünkü. Sana dedim ya anneciğim, denizden sonra kurulan gel. Sen son dakikaya kadar.
Anne hepten aynı. Sen kurulandın bak seninki de üşüyor.
Tamam. Bir tane bulgur alayım ya, arada bir pilav milav yapmak istiyorum.
Kurulandığım bu.
Getir anneciğim arabayı.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ekmek almayacağım, evde ekmek var. Dünden var ama şimdi idare ederiz. Tamam, yavaşça devam et, yavaşça. Neyse hızlıca alayım, aldıklarımı göstereyim size zaten. Kahve. Oh, kahvesiz olur mu? Kahve Aras.
Hı?
Kahve. Aras. Şimdi noodle yapıyorum Aras'la kendime. Çünkü bugün full tatil ilan ettim kendime. Denizden sonra noodle'larımız şişsin. Yemek niye yapmadım? Çünkü yapmayacağım. Yemek falan yapmayacağım. Görüyor musunuz? Erişte pilavım, kabak yemeğim, burada kavurmam, tavuğum, gene erişte pilavı, barbunya. Ne olacak bunlar? Kim yiyecek bunları? Yemek yapıyoruz, kimse yemiyor. O yüzden hiç de kendimi artık sıkıntıya sokmayacağım. Ben şimdi bunları kediciklere mama yaparım. O sorun değil ama yaptığım malzemeye de üzülüyorum. Halbuki inanın son zamanlarda yaptığım en lezzetli kabak yemeğiydi. Erişte pilavı öyle, kavurma, tavuk şiş. Yani insan bunları niye yemez? Ara zaten restoranda karnını bütün gün doyurmuş. Arada zaten babaannesinde yiyor. Yusuf geliyor, karpuz, peynir, yemek falan, yemek yemek istemiyorum, ağır geliyor diyor. Barbunya hazır zaten, barbunya pilaki, onu bile bitirmedi. Ondan dolayı hiç kendimi strese sokmayacağım.
Şeyler, noodle'lar şişsin, hemen atıştırırız. Benim birkaç parça mutfakta bulaşıklarım var. Onları ön yıkama yaptım. Onları şimdi bulaşık makinesine dizeceğim. Daha alışverişi çıkarmadım. Çıkarayım hemen size göstereyim. Ondan sonra dinlenmeye geçeceğim. Duşumu aldım. Aras şu anda duşunu alıyor. İki tane Kıbrıs tatlısı, şöyle muzlu sandviç bisküvi gelmiş. Geçen beyazını almıştım. Bu sefer muzlusunu aldım. Çözülebilir kahve. Pul biber. Aras Bey cici bebe istedi. Bu yaştan sonra ne yapacaksa artık canım çekmiş. Bolca içecek aldım bu alışverişte. Maden suyu altılı sırma. İki tane enerji içeceği. Şöyle performans. Bim'in kendi içeceği genelde. Kadife tatlısını Aras aldı. Kıbrıs tatlılarını Yusuf'la kendime aldım. Şöyle tavuk göğsü aldım. Bütün piliç. Bir şey yapılır elbette, frize atarım. İki tane 1,5 litrelik su aldım. Abant. Likola 1 litrelik. Frutti yeşil limonlu. Ekstra. Bir tanesi kırmızısından aldım. Uludağ meyveli. Bu da Uludağ Frutti. Bu kırmızı narlı. Bulgur aldım. Pilav yapıyorum arada. Sahilden kalan cipsimiz. Ondan sonra hemen şu poşeti de göstereyim size. Sonra vedalaşacağım. Anneciğim git hemen üstünü değiştir. Peçetem bitmişti. Peçete aldım. Eko. Şöyle büyük boy. İkili. Yoğurt aldım. Kova yoğurt. Az yağlı.
Ne yapıyorsun anne?
Yarım yağlı daha doğrusu. Suyun ikincisi.
İyi misin?
Alışverişi gösteriyorum anneciğim. Sonra dinlenmeye geçeceğim.
Anne şu keklerden bir tane çıkartıp verebilir misin bir tane?
Aras Bey kendine şöyle gofret istedi.
Bir tane verir misin?
Ah. Pek tadını beğeneceğini zannetmiyorum da hadi istedi aldı, neyse, fındıklı.
Güzel kremalı anne bu.
Büyük boy poşeti nihayet çöpleri boşaltırken kovalarla götürüyoruz. Şöyle en azından çöpe doldurur gönderirim. Burada da sanırım yumurta ve bardak vardı. Kağıt bardak. Bir de cüzdanım var aynen. Şöyle kağıt bardak aldım çünkü sahile falan giderken içeceklerin yanına iyi oluyor. Plastik şey oluyor, ince oluyor, dökülüyor ama bu kalın olduğu için bundan aldım. Ve 15'li yumurta. Aldıklarım bunlar 450 lira tuttu. Nihayet son zamanlardaki alışverişimin en uygun olanı buydu. Normalde 1000 liradan aşağı çıkmıyorduk ama çok da bir şey almadım gördüğünüz üzere. Difrizimde daha hazır bitirmem gereken şeyinden tutun da etinden tutun da işte hazır piliç köftesine, ondan sonra şeyine kadar, balığına kadar daha difrizim dolu. Onu bitirmem lazım. Ne eksiğim var biliyor musunuz? Şimdi yoğurt falan aldım, yumurtam eksikti, sütüm var. Pazar alışverişi, sebze meyve eksiğim var. Meyve demişken Şeyden kalan meyveleri de dizdim. Attım daha doğrusu dolaba. Onları da bitiremedik. Sahilden getirdiğim meyveler. Sebze dolabım boş. Kahvaltılıklarım var. İşte tost malzemelerim var. Kaşarımdan tutun sucuğa kadar helva var. Dün Yusuf Sprite almıştı. Aras'ın soğuk çayı. Burada Aras'ın noodle'ı var. Şurada kavrulmuş kıymam var. Karpuzum var. Aras'ın ufak tefek abur cuburları, yukarıda konserve türlerim var. İşte tereyağından tutun da turşu, pekmez. Annemin yaptığı kahvaltılık sos, acı sos falan filan. Yani böyle hemen hızlıca şu mayonez ketçabımı bitirip yenisini alacaktım da bundan önce bir bitireyim, dolap boşalsın. Bu iki tane sütüm daha açılmamış. Sütüm de var. Yani bu hafta idare eder. Sadece dediğim gibi meyve sebze eksiğim var. Karpuz da zaten sürekli şoktan alıyoruz. Güzel çıkıyor. Yoğurt da arada işte ayranmış, cacıkmış, çorbaymış, iyi oluyor. Sizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Alışverişim bu kadar da bol içecekli. Sıcaklarda en çok giden şey çünkü. Şimdi noodle'larımızı yiyip dinlenmeye çekileceğiz. Yusuf sonra arayacak. Onu gidip alacağım bir saat sonra. Yarın görüşürüz bebişler. Allah'a emanet. Bay bay.